Bir oyunla beraberiz. Bugün e, park etme oyunu oynayacağız. Çıkan şuradan bir. Seleş diyelim. Noe modem mode parking. Evet, dediğim gibi araba park etme oyunu oynayacağız da şu reklam gelmese ne olacak? Bu oyun güzel mi ya? Güzel ama bir de yükleyelim, yükleyelim hadi. Arkadaşlar bir dahaki e, videoda, yani bir zaman sonra bu oyunu size atacağım, yani dosya çekip. Neyse. Daha yükleniyor. Evet. Bence kolay park ederim ya. Nerede? Bana göster mi kolf çocuğu? He. Yok, bu değilmiş. Dön dön dön. Sağ sağ sağdan soldan. Geç geç, bas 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 bas. Kolay lan bu falan ya. Hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Ee, bu videonun, bu oyunun yani devamı gelsin diyorsanız ee, like butonunu çökeltin. Uçan parada, parada robot oyun diyor. Bakalım mı oyuna? Bence bakalım derim ben ya. Yani yükleyeceğiz bu oyunu. Yükleyen bu oyun. Uçan Prada. Oo, güzel oyun değil mi lan? Güzel oyun. Bunu yükleyeyim ki. Kalsın, biz belki yükleyelim bir ya. Yok ya. Bir level daha da yapalım. Aa, o kadın ne güzeldi lan. O kadını kendi ayarlasan yazık ala oyuncu. Oyuncu yani karakter ben diyorum. Kadın ne güzel poz vermiş. Yani dil yok. Yani yavşa yani kendi ayarla yavrucağızım. O şimdi neler burada oğlum, buralar falan çocuk oyuncağı lan. Oğlum biz park etmenin ağzını beyazını çözmüşüz. Sen ne diyorsun, ben gözün kapalı park ederim lan. <laughs> O kadar da değil yani. Bayağı bir abarttım. Bayağı bir abarttım ha. Oo, çarptık. Evet, arka tarafını büktük. Ama ya kadını ya. Kadın aklında kaldı, ne yapayım, ne güzel dur sevgilim şöyle yaslanmış yavrucağızım. Oo, ellerini yemezsin yavrucağızım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videonun sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. Goodbye.